Kadar iki bin yirmi üçün ilk yarısında sadece Ocak ve Şubat ayının enflasyon oranı açıklandı. Bu iki aylık oran dokuz virgül seksen. T C M B'nin Mart ayı piyasa katılımcı anketindeki TÜFE enflasyon beklentisi sıfır virgül seksen sekiz puan artarak otuz yedi virgül yetmiş iki olarak gösterilmişti. Bu oranın yaklaşık dörtte birine iki ayda ulaşıldı. Ocak ayında yüzde otuz zam alan memur ve memur emeklileri, Ocak ayının enflasyonunun altı virgül altmış beş, Şubat ayının ise üç virgül on beş çıkmasının ardından sıradaki dört ayın enflasyon oranlarını bekliyor. on üç milyondan fazla S S K ve Bağkur emeklileri, Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketine göre üç aylık enflasyon farkı yüzde on üç virgül on sekiz olarak hesaplandı. S S K ve Bağkur emeklileri Ocak ile Haziran ayları arasında oluşacak endeks farkı yani altı aylık enflasyon artışı kadar zam alacak. Öte yandan iki bin yirmi bir yılında imzalanan altıncı dönem toplu sözleşmesinin son zammı Temmuz iki bin yirmi üçte memur ve emekli maaşlarına uygulanacak. Bu sözleşmeye göre memur ve memur emeklilerine yüzde altı artı enflasyon farkı oranında zam yapılacak. Ocak zammıyla en düşük memur maaşı on bir bin sekiz yüz kırk sekiz lira olurken en düşük memur emekli aylığı da yedi bin dokuz yüz bir liraya yükselmişti. Ocak ayında yüzde altı virgül altmış beşlik artış ve Şubat ayındaki üçüncü on beşlik artışa göre Temmuz iki bin yirmi üç maaş zam hesabı yapıldığında ise çıkan sonuçlar